Gel hadi Melo. Hmm. Sakın. Sakın. Sakın Melo. Şşt. Aşkım niye ısırıyorsun beni lan Melo? Kulağımı da saklayacağım. Isırama. Kulağımı hasta ya. Ben de seni öpüyorum. Aa. Ay. <laughs> Ne oldu Melo? He? He. Birazdan uyuyacağız ama. Melo. Hmm. Hmm. Tamam, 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 tamam aşkım. Tamam. Ay gözümün içi. <laughs> Melo gel gel. Hmm. Hemen niye kulağıma geliyorsun Melo? Gel böyle dur. Hadi. Dur dur Melo. Melo bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya, bir dur ya. Ay. Gelsene. Hadi hop. Melo'ya. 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 Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam şampiyon. Tamam aşkım. Melo. Özür dilerim. <laughs> Yıkıldı ya, yıkıldı. Tamam böyle dur. Melo böyle dur. Melo, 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 Melo. Heh. Tamam böyle dur, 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 dur. Dur, dur, dur aşkım dur. Tamam al. Al. Gel. Hmm. Gelsene. Nereye, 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 nereye? Oraya değil. Ha, seni Paşinyan seni. Hmm.
Oh. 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 Gıdıklayayım mı seni lan? Gıdıklayayım mı seni? Ha, gıdıklayayım mı? <laughs> Ay Melo. Melo yedi beni. Melo yedi beni. Ah. Ay çok acıdı Melo. Çok çok çok. Merhaba. Melo merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba. Melo merhaba. Hayır. <laughs> Gel burada gel. Tamam gel. Gel buraya gel. Gel. Hmm. Melo, Melo. Hmm. Hmm. Oh aşkım benim ya, bebeğim ya.